Ben bir selamlarla onları iletmek istiyorum. 2018 yılında Erzurum'u temsilen Başkent Öğretmen Evi'ne gelmiştim. Yasin Sepil, yılın öğretmeni olarak. 2019 yılında da sizi ziyaret etmiştim Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde. Benim şöyle bir sorum olacak sizlere. Daha önce de dile getirmiştiniz. Beden eğitimi öğretmeniyim. Beden eğitimi Spor Bilimleri Fakültesi'nde de doktora yapıyorum. İlkokullarda belki son olarak milli eğitim olarak bir soru arz ediyorum sizlere. Beden eğitim derslerine ilkokullarda beden eğitimi öğretmenlerinin girmesini öneriyorum. Çünkü ciddi anlamda Türkiye'de beden eğitimi branşı ile ilgili, spor branşı ile ilgili altyapı sorunu var. Bu da yetenek keşfetme adına benim daha önce böyle bir projem vardı. Arz ederseniz onu da sizlere daha sonra iletmek isterim. Uygun görürseniz efendim.
Tamam.
Böyle bir durum var. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Dile getirmek istedim. Tekrardan arkadaşlarımın da 2018 yılı 81 yıldan gelen arkadaşlarımın selamlarını sizlere iletiyorum. Saygılarımla Yasin Sepil.
Aleykümselam hocam. Allah razı olsun. Evet.